Amanın! Arkadaşlar şu an itibariyle yarışmamıza bir müracaat olmuştur galiba. Buyurun bakayım.
Bir dakika, itiraz ediyorum. Bu tam olaraktan demokratik bir seçim olamaz. Çünkü bir kişinin yarışma mı olur?
Bana bak Tahir, ne olur beğenmezsek geri göndeririz. Yani olmadı yeni bir yarışma tertip ederiz.
Eyvallah.
Ve arkadaşlar bütün kara üzümlülü yani bütün muhterem köy halkı bilir ki ben son derece demokratik bir muhtarım.
Eyvallah.
Ulan Ramazan, ulan Ramazan. Bir muhtar seçiliveren var ya. İlk işim seni bu köyden kovmak olacak.
Tahir haklı.
Tahir haklı.
Tahir
haklı. Tahir haklı.
Tahir haklı.
Arkadaşlar, şu karşınızda görmüş olduğunuz muhtar köyümüzün gağlarını yok saymaktadır. Hepimizi deli seçmek için buraya toplamıştı. Ama köyümüzün gağları yoktu. Neden? Çünkü kendisi tam olaraktan demokratik bir muhtar değildir.
Köyde deli seçimi yapılacak, hiçbirimizin haberi yok. Muhtar kafasına göre deli seçiyor. Toplamış erkekleri kahveye, kandırıyor onları. Çekil kız. Kıymetli kara üzümlülü karılar. Muhtarın bütün muhalefetine rağmen biz karılar olarak demokratik haklarımızı kullanacağız. Kullanacağız.
Tahir haklı, Gallan da oy kullanması lazım.
Tahir haklı, Garlan'ın da rey vermesi lazım.
Tahir haklı. Gala seçimlerde oy kullanıyor.
Tahir haklı, Gala da seçimler.
Tahir gene haklı. Karıla başbakanı seçiyor da deliyi niye seçemiyor?
Madem köyde deli seçimi yapılacak, bu seçime karılar olarak biz de katılacağız.
Gel, Ramazan!
Vurma!
Bak, ben seni çeşme başına göndermedim mi? Git karılara haber ver diye. Ne?
Ne?
Karılar olarak
fikirlerimizi ortaya koyacağız.
Fikirlerimizi ortaya atacağız. Atacağız.
Göndermedim mi çeşme başına?
Gönderdi. Hay benim kafem ya, nasıl da unutuverdim ya. Muhtar beni gönderdi de kanlara, ben unutuverdim ya, unutmuşsun ya.
Varsa tenkitlerimizi yapacağız.
Yapacağız.
Gerekirse oyumuzu atacağız.
Atacağız.
Ben gidem de karla diyiverem gali.
Hiç karla olmadan inekler süt verir mi? Vermez. Karla olmadan sütler yoğurt olur mu? Olmaz. Karıla olmadan yoğurtlar ayran olur mu? Olmaz.
Karla! Karla! Koşun, muhtar sizi kahvede bekliyor.
Ne yapacakmış bunlar bize?
Bir blanç yapalım diyor. Ya ne diyecek? Deliler yarışmasına karlar da katılsın diyor. İkinci oturum az sonra başlayacak.
Ne yapıyorsunuz bakayım? He? Sizin eviniz barkınız yok mu? He? Yunulacak çamaşırınız, çulunuz, çaputunuz, pişirilecek ekmeğiniz, aşınız yok mu? Sizin mektebe giden çocuklarınız, torunlarınız, gıdı gıdılarınız, meme verecek bebeniz, sağılacak inekleriniz, koyunlarınız yok mu? Sizin seyredecek pembe dizileriniz yok mu? He? He? Yapmayın, yapmayın ulan, yapmayın lan.
İbibik TV'den merhaba sayın seyirciler. Bugün burada heyecan dorukta. Burada bu mekanda Karaüzümlü köyünde akıl almaz bir deli yarışması var. Ve siz İbibik TV ekranı aracılığıyla bunu izleyeceksiniz. Az sonra.
Hadi oturun, oturun gari, oturun gari. Oturun bak, gari oturun, oturun. Hah, hadi, hadi bakalım. Az sonra yarışma başlayacak. Beni bak biliyordum. Sen küstüm döküme hocayı gördün mü?
Yetişin gibi muhtar.
Dumsuzcan sen gördün mü?
I don't understand sir.
Eh?
Yeah.
Kadir, beni bak sen biliyor musun? Ya Mıhta, dünden beri Küstüm Hoca deyip duyuyorsun ya. Sen kafayı yedin gali.
Gazi haklı. Muhtar kafayı yedi.
Tahir haklı. Muhtar varken masrafa girmeyeceğiz boşuna.
Salih haklı, masrafa gireceğiz boş yere.
Eren'le bir de bunun sigortası var. Osman haklı.
Vallahi. Peki siz gördünüz mü Küstüm Dökümü Hocayı?
Hoca mı?
He?
Ay çok heyecanlı.
Gel nenem sen otur gari. Otur bakayım şöyle. Heh.
Oh. Ne hacet. Ne hacet.
Kız Küstüm Hoca da kim?
Ne bileyim ben, mübarek bir deli herhalde.
Kız yine ne işler çeviriyor bu mıhtar?
Uyduruyor bacım, uyduruyor. Küstüm müstüm diye biri yok.
He kız, büyük projeleri var ya, ondan nazar değdi muhtara belki de.
Adamını buldun nazar değecek. Buldum tam.
Ana kızarla. Çeşme başına çevirdiniz burayı.
Gara kız! İşiniz gücünüz yok mu sizin? Susun bakayım, muhtarı dinleyeceğim.
Hadi şekerleri dağıt bakayım.
Irmazan ne yapıyorsun sen? Getiriver.
Buyur muhtar.
Koyuver. Çekiliver. Kıymetli kara üzümlü
Muhtar mahsus mu yapıyorsun Allah sen ya?
Kıymetli kara üzümlüler.
Ve muhterem köylü kardeşlerim. Demokratik muhtarınız olarak üçgek müsaade.